Merhaba, bugün senin için Apple'ı, yani şu meşhur AAPL kodlu hisseyi masaya yatırıyoruz. Elimizdeki verilere bir bakalım dedik. 7 Kasım Cuma kapanışı ne olmuş? Yakın vadede neler bekleyebiliriz? Biraz beyin fırtınası yapalım. Ama başlamadan hemen ufak bir hatırlatma. Bu tür analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Bizi takipte kal.
Evet, bakalım teknoloji dünyasının bu devi son çalkantılardan nasıl sıyrılmış? Grafikler bize ne fısıldıyor, ne anlatıyor?
Şimdi Cuma gününe baktığımızda Apple günü %0.30 gibi, yani çok ufak bir kayba 268.47 dolardan kapatmış. Özellikle de teknoloji endeksi Nasdaq'ın %1.9 gibi ciddi düştüğü bir günde bu kadar az düşmesi bence bu direnç bayağı dikkat çekici. Hani piyasada genel bir satış vardı, ona rağmen sağlam durması iyi bir işaret değil mi sence de?
Ya sağlam durduğu doğru, o bir gerçek. Ama madalyonun öbür yüzü de var. Hani Ekim sonunda bir 275 dolar zirvesi görmüştü ya. İşte o zamandan beri yeni bir güç toplayamadı sanki. Son birkaç günün grafiklerine bakarsan o minik minik mum gövdeleri var ya, onlar piyasada belirgin bir kararsızlığa işaret ediyor gibi. Yani yatırımcılar şey diyor sanki, tamam mı, devam mı, daha yukarı mı, yoksa kârı alıp çıksak mı?
İşte tam burası çok ilginçleşiyor. Peki sence bu direncin altında ne yatıyor olabilir? Belki de yatırımcı Apple'ı artık sadece bir donanım şirketi olarak görmüyor. Hani o lüks marka algısı var, bir de App Store, bulut, müzik falan, o sürekli büyüyen hizmet gelirleri. Bu onu diğer teknoloji hisselerinden biraz ayırıyor olabilir mi?
Kesinlikle. Hizmet gelirleri artık çok kritik bir tampon görevi görüyor. Evet, Apple'ın iş modelini resmen dönüştürüyor. Daha çok böyle yüksek karlı abonelik şirketine evriliyor sanki. Bu da düşüşlerde neden daha dirençli olduğunu açıklıyor bir nebze. Ama teknik tarafa baktığımızda da bazı yorgunluk işaretleri var. Onu da söylemek lazım. Mesela RSI, yani göreceli güç endeksi 63 seviyesinde. Şimdi bu hala güçlü bölge, 50'nin üstü iyi ama hani o zirve yaptığı dönemlerdeki coşku yok. 70'in üzerine çıkmakta zorlanıyor gibi.
Yani şey gibi mi? Gaza basıyor ama motor eskisi kadar kuvvetli bağırmıyor mu?
Ha, aynen öyle denebilir. Güzel benzetme. GCI var bir de, emtia kanal endeksi. O da 61 ile pozitif tarafta ama sanki momentum biraz zayıflıyor gibi bir sinyal veriyor. İşte bu göstergelerdeki hafif yorgunluk hali ister istemez şu soruyu getiriyor akla. Yeni zirveler için yeterli güç var mı gerçek? Yoksa bir düzeltme mi bekliyor bizi kapı?
Tabii bu biraz da genel havaya bağlı değil mi? Sadece Amerika değil, bizim tarafa bakınca da BIST 100 Cuma'yı %1.34 düşüşle 10.924 puanda kapattı. Dolar 42 lirayı geçmiş, Euro 48'i zorluyor. Yani bu küresel riskten kaçış havası hepimizi etkiliyor ister istemez.
Aynen öyle. ABD'de enflasyon endişeleri bitmedi. Faizlerin de bir süre daha yüksek kalacağı beklentisi var. Bu da özellikle teknoloji hisselerini baskılıyor. Eğer Nasdaq'taki satışlar devam ederse Apple ne kadar dirençli görünse de bu baskıdan payını alabilir. Teknik olarak bakınca ilk önemli destek 260 dolar civarı. Eğer orası aşağı kırılırsa hani 250 dolara doğru bir gevşeme görmek pek de şaşırtıcı olmaz.
Ki kanalımıza abone olmayı unutma, desteğin bizim için önemli. Ama öteki senaryoya bakalım. Ya piyasalar biraz toparlarsa, bu düşüşler bir alım fırsatı olarak görülürse, o zaman Apple'ın tekrar o 275 dolar direncini yoklaması, hatta belki 280 doları hedeflemesi de mümkün. Şirketin temelleri hala güçlü duruyor sonuçta. RSI 50 üzerinde kaldıkça ana trend yukarı diyebilir miyiz hala?
Ana trend için RSI 50 seviyesi kritik bir eşik. Evet, onun üzerinde kaldıkça genel görünüm pozitif yorumlanabilir, doğru. Ama kısa vadeli dalgalanmalara hazırlıklı olmak lazım. Belki de hisse de bizim gibi haftaya biraz yorgun başlıyordur, kim bilir. Ya aslında burada büyüleyici olan şey şu bence. Apple aynı anda hem bir teknoloji devi hem de piyasa sallandığında bir tür güvenli liman. Bu ikili kimlik ne kadar sürdürülebilir, asıl mesele o.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Apple, genel piyasa düşüşüne rağmen oldukça dirençli bir duruş sergilemiş gibi görünüyor. Marka gücü ve o artan hizmet gelirleri onu bayağı bir destekliyor. Peki, tüm bunların anlamı ne der gibi bir tonla. Fakat teknik göstergelerdeki o hafif yorgunluk sinyalleri ve küresel piyasalardaki belirsizlikler, bunları da göz ardı etmemek lazım.
Aynen. Kısa vadede izlenecek seviyeler belli gibi. Aşağıda 260 dolar desteği, yukarıda da 275 dolar direnci. Ana trend şimdilik pozitif dursa da ABD faiz beklentileri ve küresel risk iştahı hissenin yönünü belirleyecek gibi duruyor. Peki sana şunu sorayım o zaman, biraz kafa yoralım. Diyelim ki piyasalarda daha derin, daha sert bir satış dalgası geldi. Apple'ın bu sağlam duruş imajı sence o zaman da devam edebilir mi? Yani o çok güvendiğimiz hizmet gelirleri daha büyük bir fırtınada tek başına gemiyi yüzdürmeye yeter mi acaba? Ne dersin?
Oh, bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer çok iyi bir soru. Şunu da ekleyelim tabii, unutma. Burada konuştuklarımız tamamen mevcut verilere dayalı bir değerlendirme, bir sohbet. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Herkes kendi araştırmasını yapmalı. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Eğer bu tür derinlemesine analizler hoşuna gidiyorsa bizi takipte kalmayı ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, hoşça kal.